Uzay yolculuğu değil, tren yolculuğu da değil. Bu bir düş yolculuğu. İşte yine buradayız. Seçmelerimizde bakalım bu hafta neler olup bitiyor. Uzman kütüphanemizde ilk seçmemiz. Yine Lev Tolstoy, yine bir şaheser. Miniklere dev gibi dersler veren 19 kısa öykü. Kitabı adını veren Erik Çekirdeği hikayesinde küçük Vanya'nın annesinden gizli bir erik yemesiyle işler karışıyor. Babasının erik çekirdeğinin tehlikeli olduğunu söylemesi üzerine Vanya ne yapacağını şaşırıyor. Dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu öğreniyor. Tolstoy, hayvanlardan insanlara kadar herkese ilgili hikayeler anlatarak dürüstlük, merhamet gibi evrensel değerleri öyle bir işliyor ki hem çocukların hem de büyüklerin kalbine dokunuyor. Hiç doğanın kalbinin attığını hissettiniz mi? İşte Özgür Balpınar'ın Yeryüzünün Kalbi kitabı tam da bu duygunun peşine düşen bir kitap. Kitabın kahramanı Bamba, yeryüzünün kalbini bulmak için bir yolculuğa çıkıyor. Hayal edin, Afrika'nın yemyeşil ormanlarında doğayla iç içe büyümüş bir çocuk kendini dev beton yapıların gri duvarların arasında buluyor. Bamba doğayla arkadaş olmuş, ağaçlarla konuşmuş, güneşin doğuşunu kutlama gibi yaşamış. Ama burada çiçeklerin bile parayla satıldığını, meyvelerin poşetlendiğini, ağaçların alabildiğince uzaklarda olduğunu fark ediyor. Şehrin gri duvarlarını renklendirmek, çocukların doğayla olan arkadaşlığını göstermek için kolları sıvıyor. Bamba'nın bu hikayesi sadece çocukların değil, hepimizin yüreğine dokunuyor. Çünkü aslında hepimiz yeryüzünün çocuklarıyız, değil mi? Evet, biraz eğlendik ama şimdi daha derin, daha hüzünlü bir hikayeye geçelim. Christy Brown'un Sol Ayağım kitabı, hayatın ne kadar zorlayıcı olabileceğini gözler önüne seriyor. Christy, doğuştan felç hastalığıyla dünyaya gelir ve sadece sol ayağını hareket ettirebilen bir vücuda sahip olur. Herkesin Christy'ye umutsuz vaka olarak baktığı yerde annesinin asla pes etmemesiyle hayata tutunur, yazı yazar ve resim çizer. Hüzünlü ama aynı zamanda ilham verici. Sol ayağım sadece fiziksel değil, ruhsal engelleri de aşmanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor.